Öyle hayırlı haberlerle geliyor ki Küba'daydı. Ne oldu? Neler öğrendik orada? Dünya nerelere gitmiş? Doktor Hakan Özkul hocam neler anlatacak, neler alkışlarla geliyor. Şöyle durabilirsiniz.
Merhaba.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkürler.
Nasılsınız canım hocam?
Sağ olun. Sizleri gördük. Daha da iyi olduk.
Sağ olun maşallah, biz de sizi gördük, iyi olduk. Hocam ben sizi daha önce konuk ettiğimde fitoterapi nedir, ne değildir konuşmuştuk.
Evet.
Bugün biraz dünyadaki uygulamalarına bakalım. Çünkü siz bu ay içerisinde Küba'ya gittiniz, geldiniz. Niye gittiniz? Ne yaptınız? Biz şimdi burada merak içindeyiz canım hocam.
Haklısınız. Gerçekten Küba tüm dünyanın merak ettiği bir ülke. Niçin? Kanser tedavisi ile ilgili olarak. Dünyanın pek çok yerinde insanın Küba'ya kanser tedavisi için gittiği biliniyor.
Evet, adamlar çözmüş bu işi.
Malum kanser aşısı denilen bir konu var Küba ile ilgili olarak. Biz de hem bu konu tam nedir, tam ne yapıyorlar, neler yapıyorlar, bu konudaki bilgi birikimimizi arttıralım. Hem de orada bu tip kanser tedavilerini yapan ekiplerle, doktorlarla kendi yaptıklarımız konusunda bilgilerimizi aktaralım. Çünkü bir davet üzere gelmiştik. Esas davetin içeriği tabii ki yani fitoterapide bizler neler yapıyoruz?
Onlar da paylaşıyor mu bunları hocam?
Bunu daha iyi anlamak için de bizi de davet ettiler. Biz onlara fitoterapiyi, fitoterapinin kanser tedavisindeki önemi ve yerini daha ayrıntılı bir şekilde anlattık. Onların yaptığı tedaviler konusunda, özellikle kanser aşıları konusunda da bilgi birikimimizi biz arttırmış olduk.
Hakan Özkul hocam, kanserin tedavisinde Küba ve Türkiye'de yapılan uygulamalar nasıl ilerliyor?
Şimdi şöyle söyleyelim. Küba uzun yıllardır özellikle kanser aşısı dediğimiz immünolojik çalışma, bu immünoterapik bir yöntemdir. Kendi geliştirdikleri uzun yıllar çabası ne demek?
Ne demek o?
Kanserle savaşta bağışıklık sistemimizin daha aktif olmasını sağlayan bir teknolojik bir sistem. Yani geliştirdikleri aşıyla beraber amaç ne? Bağışıklık sistemimiz kanseri daha iyi tanısın, kanser hücreleri bağışıklık sistemimizden kaçamasın. Biz hep söylüyorduk zaten. Neyi diyorduk? Hatırlarsanız diğer programlarda da söyledik. Bağışıklık sistemi kanserle savaşta çok önemlidir, çok gereklidir. İşte onlar geliştirdikleri aşılarla bu bağışıklık sisteminin kanserle biraz daha iyi, daha iyi savaşmasını sağlayan bir metot geliştirmişler.
Güçlendiriyorlar.
Ama şuna inanıyorlar, gidince onu gördük biz. Orada çünkü geniş bir araştırma yaptık. Hem bu kanser tedavilerinin uygulandığı hastanede, hem bu bilgi birikiminin geliştirildiği onkoloji enstitüsünde, hem de bu aşıların üretildiği immünolojik moleküler merkez dedikleri bir merkezleri var. O merkezde incelemelerimiz oldu. Oradaki doktor arkadaşlarla görüşmelerimiz oldu. Entegratif tıbba inanıyorlar.